Belediyelerde orta öğretim mezunu, itfaiyecilik alanından mezun memur adayları aranmakta. Bir de ekstra C sınıfı ehliyeti olursa kendisi için çok daha faydalı olur. Aşçılık hiçbir kurumda bitmeyecek bir meslek. Bu anlamda da yiyecek ve içecek hizmetleri dalı oldukça etkili. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda destek hizmet personeline de ihtiyaç duyuluyor. Özellikle hasta ve yaşlı bakım hizmetlerinden adaylar aranmakta. Mesela bu sene sekiz bin kişinin alınacağı duyurulan duyuruda iki bin beş yüze yakın kontenjan boş kaldı. Özellikle erkek yaşlı bakımcılarda altmış puana kadar atananları gördük. Sevgili veliler, çocuğunuzun ilgisine göre meslek liseleri meslek edindirmede oldukça avantajlı. Lütfen çocuğunuzun geleceğini planlarken bu durumları göz önünde bulundurun. Bu arada belirtmeden geçemeyeceğim, ben de meslek lisesi mezunuyum. Ama alanımı değil, o dönemde hevesli olduğum edebiyat öğretmenliği alanını okudum. Meslek liselerinin hiç kimsenin önünde engel olmadığının örneğiyim diyebiliriz. Sevgiler.